Adıyaman güne depremle başladı. Malatya Yeşilyurt merkezli beş nokta sıfır büyüklüğündeki deprem Adıyaman'da da hissedildi. Sabah saat sekiz otuz beşte merkez üssü Malatya'nın Yeşilyurt ilçesi olan beş nokta sıfır büyüklüğündeki deprem komşu ili olan Adıyaman'da da hissedildi. Depremi hisseden bazı vatandaşlar bulundukları binadan dışarı çıktı. Depremi hisseden ve dışarı çıkan vatandaşlar, depremin şiddetli olduğunu ve hissettikten sonra dışarı çıktıklarını ifade etti.
Ama bayağı salladı yani. beş nokta üç olmuş herhalde Malatya'da.
Malzeme falan düştü mü bir şey yok.
Yok, herhalde yok. Ya dükkan birinci kat olduğu için.
Çok mu sallandı?
E, tabii biraz hissedildi. Mesela birinci katta oturan komşularım hep dışarı çıktı. Birinci katta oturan.
Şiddetli oldu. Arkadaşlara söyledim deprem oluyor diye.